Görüşmek istemiyorum.
Mecbursun komiserle görüşmeye. Geç.
Nasılsın?
Burada nasıl olunursa öyle.
Mavi. Mavi ne olursun susma böyle. Konuş benimle, bir şeyler söyle. İstersen bağır. Yeter ki susma.
Söyleyecek bir şey yok Cinar. Yaşadıklarımı unutmak istiyorum sadece. Çıkabilir miyim artık?
Lütfen dinle. Bak zor durumdasın biliyorum, kızgınsın bana. Ama bana kızgın kalırsan sana yardım edemem. Lütfen.
Beni hayal kırıklığına uğrattın Cinar.
Biliyorum. Bugün olmamız gereken yer burası değildi.
Nedeni bu değil. Hatırlıyor musun? Aksağı ihbar edersem cezamın azalacağını söylemiştin bana. Hapisten çıktıktan sonra da önümüzde hiçbir engel kalmayacaktı.
E sen de kabul etmedin. Haklıydım belki. Ben de başka bir çare düşündüm ama yürümedi. Anlatmak istediğim bu.
Bilmediğimi mi zannediyorsun Cinar? Senin başka bir çaren yoktu aslında. Sen bir polissin. Aksini düşünemezsin ki. Yeni bir hayata başlamam için cezamı çekmem gerektiğinden emindin. Onun için yakalattın beni.
Mavi.
Keşke ölseydim o sabah. Bana yaşattığın bu hayal kırıklığı ölümden beter çünkü. O polis değil. Asıl sen vurdun beni sırtımdan. Görüşme bitti.